Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir tarifle geldim. Fındıklı lokum yaptım. Gördüğünüz gibi şekli, tadı da çok güzel oldu. Dilerseniz şimdi tarifine geçelim. Öncelikle arkadaşlar 3 çay bardağı şekerimi tencereme alıyorum. Ve 3 çay bardağı su ekliyorum arkadaşlar. Ve şimdi ocağa alacağım ve kaynayana kadar iyice karıştıracağım arkadaşlar. İyice kaynayana kadar karıştıracağım. Ve kaynamaya başladı arkadaşlar. Şimdi ayrı bir kapta 1 çay bardağı nişasta ve yarım su bardağı suyla inceltiyorum. İyice eriyene kadar böyle karıştırıyorum. Ve iyice erittim arkadaşlar. Kaynayan şerbetimin üzerine böyle ilave ediyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Kaynayana kadar orta ateşte, kısık ateşte karıştırmaya devam ediyorum arkadaşlar. İyice kaynayana kadar.
Ve iyice koyulaştı arkadaşlar. Şimdi bir su bardağı fındığımı içine boşaltıyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. İyice karıştırdım arkadaşlar. Pişirmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi iyice özleşti. Koyulaştı. Ve şimdi altını kapatıyorum ve soğumasını bekliyoruz. Böyle borcamın üzerine arkadaşlar strecimi güzelce düzenliyorum. İyice düzelttim arkadaşlar bu şekilde. Şimdi lokumum soğudu arkadaşlar. Şimdi borcamın üzerine streçle böyle düzelttim. Onun üzerine dökeceğim. Böyle bu şekilde düzeltiyorum arkadaşlar. İncecik olmak şartıyla iyice borcamın üzerine streci güzelce kapattım ve üzerine lokumumu döktüm arkadaşlar. Ve şimdi iyice incecik böyle düzeltiyorum. İncecik olmak şartıyla. Ve şimdi böyle sarıyorum arkadaşlar. İyice soğudu. Ve buzdolabında bu şekilde 4 saat bekleteceğiz arkadaşlar. 3-4 saat bekleteceğiz. Soğumaya bırakacağız. Evet arkadaşlar, lokumumu buzdolabından çıkardım. Şimdi strecini açıyorum. Ve şimdi bıçakla kesiyorum arkadaşlar.
Şimdi Hindistan cevizini iyice buluyoruz arkadaşlar. Lokumumuzu ve servis tabağımıza alıyoruz. Evet arkadaşlar, sonuncuyu da Hindistan cevizine buladım ve bu şekilde. Evet arkadaşlar, lokumlarımız son hali böyle bu şekilde. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.